Güzel bir etkinlik olmuş. Herkesi buluşturmuş burada.
Buraya gelmemiz çok iyi bir şey oldu. Hem de Mehmet Tevfik Göksu ile tanışmış olduk. Burada orucumuzu tutuyoruz, iftarımızı açıyoruz. Yani güzel bir şey. Ne diyeyim?
Belediye başkanımız herkesi topladı bir araya, çok iyi oldu.
Mehmet Tevfik Göksu çok güzel bir şey yaptı, iftar programı. Ona teşekkür ediyoruz.
Çok güzel. Burada iftar da yapacağız. Annelerimiz, babalarımız da burada. Çok eğleniyoruz.
Gemide olması çok güzel bence. Deniz manzarasıyla beraber çok güzel oluyor.
Çok güzel oldu. Esenler Belediyesi Başkanı Mehmet Tevfik Göksu'ya çok teşekkür ederim.
Boğaz turu yani güzel bir şey.
Bence çok güzel, hem eğleniyoruz hem de iftar yapacağız. Birazdan akşam olacak.
Güzel bir etkinlik. Mehmet Tevfik Göksu da burada.
Bunu düzenleyenden Allah razı olsun. Mehmet Tevfik Göksu'ya teşekkür ediyoruz.
Aynısını yine tekrarlamak istiyoruz.
Ramazan'ın ilk günü çok güzel oldu. Yani hiç aklımıza gelmeyen bir şey yaşandı. Çocuklarımız mutlu, biz de sen gene öyle. Çok güzel oldu hep beraber birlikte iftar.
Allah razı olsun yani, her zaman bekleriz öyle. Yapıyor da zaten. Fazlasını da yapıyor zaten.
Çok eğlendim, çok güzeldi. Balonlar falan geldi. Çok güzel geçti. Mehmet Tevfik Göksu'ya çok teşekkür ederiz. Onu çok seviyoruz.
Her yıl yani her Ramazan olması çok güzel olur. Yani 10 numara geçti.
Ya etkinlik süper, çok memnunuz. Oğlumun ilk orucu. Bu hızla gider, Ramazan'ı bitirir inşallah. Zaten belediyemiz sürekli yapıyor böyle aktiviteler ve hepsinde bulunuyoruz. Çok şanslıyız çünkü Mehmet Tevfik Göksu gibi bir başkanımız var. Allah başımızdan eksik etmesin diyoruz.